Seni seviyorum.
Seni görmediğimde ne kadar huzursuz olduğumu biliyorsun. Benimle ilgili her şeyi çok iyi biliyorsun ama yine de beni üzüyorsun.
Senin bütün bu şikayetlerini sonra dinleyeceğim.
Annemin fotoğrafı. Annemin fotoğrafına neden çiçek astınız?
Shlok, hadi odana gidelim.
O fotoğrafa niye çiçek astınız?
Hadi odana gidelim de anlatayım sana.
Sen aklını mı kaçırdın? Bütün bunlar benim suçum. Bütün bunlar benim suçum. Kaza sırasında seninle birlikteydim. Ama yine de seni kurtaramadım. Kendimden nefret ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.